Bu süreçte mahkemenin sonunda olumlu bir karar çıkacağını düşünüyoruz.
Yargının kararını sabırla beklemektir. Onu biz de istiyoruz, onlar da istedikleri görülüyor. Demek ki 10 Temmuz hikayesi sona ermiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde yeni bir sürece girildi. Genel merkez muhalifleri ihraç etmek için düğmeye bastı. A takımıyla genel merkezde buluşan Devlet BAHÇELİ ihraçlarla ilgili kararını kamuoyuna meclisten duyurdu.
Milliyetçi Hareket Partisi'ni itibarsızlaştıran, Milliyetçi Hareket Partisi'ni tarlaya süren, korsan toplantılar yapan, tellere tırmanan, bayramlaşma alternatifini ortaya koyan eğer birileri varsa ki inceleniyor, bunlar da Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edilmek suretiyle üzerlerinde gerekli işlem yapılacaktır.
İhraç listesinin başında Meral Akşener var. Kulislerde olağanüstü kurultay için delegelerden en fazla imza toplayan Akşener ve ona yakın 20 ismin disiplin kuruluna sevk edilip ihraç edileceği konuşuluyor.
Ve Milliyetçi Hareket Partisi ayıklanacak ve yeniden kaynaşarak yolunu devam edecektir.
Genel merkez aralarında Meral Akşener'in de olduğu bazı genel başkan adaylarını 15 Temmuz Cuma günü Merkez Disiplin Kurulu'na sevk etmeye hazırlanıyor. Muhaliflerse geri adım atmıyor. 4 genel başkan adayı ihraçlara ortak tepki gösterdi. Kritik buluşmadan teslim olacak değiliz kararlılığı çıktı.
Partiyi yönetenlere de bir faydası olmaz. Böyle bir şeyin düşünülmesi halinde de bunlara teslim olacak insanlar da değiliz. Biz gereğini yapmaya gene devam edeceğiz.
Muhalif kanat 6-7 Ağustos'ta Tekir Yaylası'nda gövde gösterisi yapmaya hazırlanıyor. Muhaliflerin Erciyes kurultayını yıllar sonra tıpkı Alparslan Türkeş gibi toplamaları Bahçeli'nin de gündemindeydi.
Hep birlikte oraya katılmaya ve bu davete icabet etmeyi de ayrıca karar altına aldık.
Yayla hepimizin yaylasıdır. İsteyen çıksın.